İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir şey sorsam.
Zor değilse cevaplarım.
Öyle bir edayla mı konuştum? Ha, şaka yapıyorsunuz. Ha. Alışkın değilim. Kusura bakmayın.
Neye? Şakaya mı?
Polis kolay gülmemeli. Suistimal edilir Sevda Hanım.
Ciddi misiniz? <laughs> Değilsiniz. Değilsiniz. Şakayla anladım.
Neyse. Buralarda abdallar var ya. İşte düğünlere, nişana, sünnete gidiyorlar.
Hı hı.
Onlara nasıl ulaşılır? Yani kim getiriyor, kim götürüyor? Siz biliyor musunuz? Bu bir dosya hakkında bu arada. Yani abdalları getirip götüren biri hakkında soruyorum.
Öyle birileri oluyor. Kimisi sever öyle ortamları. Onlar da güvenecek birilerini ararlar. Getiren götüren. Kimisi içince dağıtır. Dağıtanlara mı müdahale edeceksiniz?
Adabıyla içmeyene ederim. Çok sert söyledim değil mi? Neyse ben vaktinizi almayayım. Bu abdalların işte cemevine gidip gelen saz ustalarının bir uğrak yeri var mı?
Var var. Eski mahallede bir kahvede otururlar.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.